Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan daha selamlar. Ben Furkan. Abi geldik. Yeniden yine buradayız. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur abi. Bana soracak olursanız ben de normal idare eder şeklinde ilerliyoruz. Ee, yayınlarımıza ve aynı şekilde videolarımıza kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız inşallah. Birazcık gerçek hayat sıkıntılarından dolayı bu sekiz dokuz gün boyunca video gelemedi arkadaşlar. Kusura, kusura bakmayın abilerim diyeyim daha doğrusu. Ancak bundan sonra yeniden video atmaya taramalı tüfek gibi adeta devam edeceğiz. Bu videomuzda bol bol şeyler yap ve bir sonraki videomuzda çok daha güzel şeyler yapacağımızın garantisini veriyorum size. Ve hemen isterseniz videomuza geçelim daha da fazla uzatmadan. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hemen geçtik abi videoya. Abi şöyle yayındayız. Yeniden yayınlara başladık. Artık düzenli şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Siz de yayınlarımızdan haberdar olmak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan linkten ve yorumlardaki bulunan linkten yayınlarımıza katılabilirsiniz. Önceki videoda pazarımıza attığımız birçok eşyamız vardı. Bir iki tanesi şeydi, elmasla on x vardı sanırsam ve titan dioksit'te bir tane daha eşya vardı şurada. Akikimiz vesaire vardı. Hepsini satmışız. Totalde otuz üç won paramız yeniden oluşmuş. Çok güzel. Önceki videoda bastığımız elmas ve on x bize geçenki videoda, yani önceki videoda aynı şekilde çarkı bedavaya getirmiş oldu. Yani çarktan gelen bize nazar tılsımı bedavaya gelmiş oldu abi. Çok temiz oldu. Hemen farma geçelim. otuz, otuz sekiz won paramız yeniden olmuş. Çok güzel abi. Çok temiz. Güzel. Ve abi şöyle geldik. Razadorluk kostümlerimin süresi bitmiş maalesef. Bugün üstümde göremeyince az önce oyuna girdiğimde bir, bir aklıma bir şöyle bir hani soğuk terleme gelir içinizden. İşte o geldi. Ne yazık ki şu sağda duran kaska on beş leş getirmemiz lazım maalesef. Bunu pazardan aldık elleme ama ne yazık ki bunu on beş leş getirmemiz lazım. Sanırım buradaki kırk dört tane Efsun nesnesi de kullanacağız ama gelmeyecek. Hemen şöyle çıtırdan birazcık atalım beraber. on ateş geliyor. on beş lazım yavrum. on beş lazım canım. Bakalım getirebilecek miyiz? Şu kırk dört tane de gelirse mutluyum. Bak gene on geldi. on beş şimşek güzel. on beş rüzgar yirmi şeytan falan gelecek. Net yani. yüzde yüz. Bak gördüm on beş rüzgar on beş gördüm bak. Bir saniye önce söyledim az önce. Tamam bunu satarız, bu dursun. Abi bende böyle bir şans var işte. İstediğim efsun harici bütün efsunlar geliyor. Gelen efsunda bin, bin tane falan kostüm efsuna yiyorum. Mükemmel. Hemen gideyim bir tane daha kostüm alıp geleyim bari. Ve şöylece geldik. Hemen kostümlerimi ayarladım. Birazcık kafalık yordu biz ama sonunda on beş deş on da şimşek geldi. Bizim işimizi bu şekilde görür. Yani şimşek şey ateşlerim düşükken birazcık zorlanıyorum abi Razador'a dönerken açıkçası. Hani bugün bayağı bir denedim. Ateşim düşüktü yine. Düşük ateşli dönülmüyor. Harbiden tekliyor beni lordlar falan ama bu şekilde ölmeyiz diye düşünüyorum. Ölümcül getirmeyeceğim bilerekten. Ben ufaktan Razador turlarına başlayayım. E, yüz tane de görev kitabı prens edindim. Bunları da artık turların arasında kullan-, kullanmaya çalışacağım. yüz tanesi iki won verdim. Bakalım bu yüz tanesi bitene kadar iki won kazandıracak mı bize? Hep beraber görelim. Bunu da bir yandan hesabını yapmış olalım. Artık bu videonun sonunda gibi büyük ihtimalle bunu da bitirmiş oluruz. Ben hemen turlarıma başlayayım. Sonunda yeniden görüşelim abi. Ve abi şöyle geldik. Turumu sonunda bitirdim.
İki tane Kordakonus sattı. Baya güzel. Şu sandıkları da açacağım bu arada. Bugün baktım o akikler altmış M'den gitmiş. İçinden bir tane kalsa zaten şuradan parasını çıkartıyor. Ya da alev atsa. O yüzden bunları açalım. Şöyle L tuşunu da açayım size. Hemen şöylece hoppa yaptık. Kutuları açacağım gibi duruyor bakalım. Eğer ki buradan güzel. Bir tane pet kitabı sandığı aldık. Bunun zaten direkt parası çıkmış oldu bile. Artık üstüne ne gelirse o da bize kar yazar. Deri kemer, meri kemer diyor. Altın kumaş, antika polet, kırmızı kumaş çok güzel. Bir pet kitabı sandığı daha geldi. Gayet güzel. E, bunların en son tanesi elli M'di. Şu anda burası bir won ediyor. Temiz para güzel. Şu iki tane Kordakonus'umuzu açalım. Bunlardan da bir tane ruby bekliyorum açıkçası. Yani bir tane e, yakut bekliyorum. Hop yaptım. Atrum geldi. Atrum neymiş? on x mi bu? Aynen on x. Tık yaptım. Safir geldi. on x güzel. on x'in efsanesi güzel para ediyor. Safir birazcık ucuz. Bakalım açalım. İşlenmemiş on x ve ikincisinden de yontulmuş safir geldi. Zaten tahmini de bu yöndeydi benim. Genelde iki tane attığında çöp atıyor. Tekli attığında efsane batıyor ama olsun, şansımızı denedik. İtemlere de şöyle bir bakalım ben serice. İtemlerde de bir şey yok. Güzel oldu, güzel. İki tane pet kitabı sandığı kastık. Onun yanında da bayağı bir kral kartı kastık. on set yapmışız. on buçuk set. Gayet iyi abi, güzel. Temiz farm. Abi şöyle geldik. Ninja'mız ufaktan yüz level atmaya artık ufaktan başlamamız lazım. Geç bile kaldık ama e, nereden dönersek, dönersek dönelim kârdır dedik. Şöyle bir tane zırh buldum. on beş rüzgar, beş yüz E P, iki D P absorbesler. Çok yalandan böyle. E, bunu alacağız. Herhalde adam bunları arttırmayla getirmiş on beş rüzgarın yanına. E, ama bunu alacağız. Yani işimize yarar bu zırh. Hemen şöylece aldık. Bu zırh dursun. Ayakkabımız var. Kolyemiz var. E, bileziğimiz de var. Bize kalkan lazım. Kalkana bir bakarım şimdi. Yançar'ın kalkanını unuttum. Küpemiz yirmi şeytan zaten. Şimdi kaska bakacağız bir de. Hemen kask bulalım kendimize. Ve abi kaskımızı da bulduk. Bir tane on beş rüzgar düz kask bizim işimizi rahatlıkla görür diye düşündüm. Bunu da şöylece aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da ekledik. Demin biz bir tane kask basmıştık. on beş rüzgar on şeytan için. Yani bunu da sanırım satmaktan vazgeçip kendimiz kullanabiliriz. Hem de güzel, işimize de yarar, sıkıntı yok. Zaten yançarımız da erkek, o yüzden kullanabileceğiz de yani, dert değil. Bunun bir de kostüm setine ben bakayım kaç X P bonusu varmış. Onu bir bulalım. Ona göre kullanırız. Zaten bizde vardı lan, dur bakayım. Aynen şunu bir giyelim bakalım, bonusumuza bakalım. Oğlum bunların niye bonusu yok? Ha, biri cömertlik tacı, diğeri firavun giysisi. <laughs> Abi kostümlerimiz yanlışmış. Bunların <laughs> bonusu yok. Bu, bu kafalığa göre bir tane kostüm buluruz. Onu da artık kombin ederiz. Sıkıntı yok. Herhalde elli X P, yüz X P falan bir şeyler verir yani. Sorun değil, o da pet alırız en kötü. Yüzde tamamlarız onu. Güzel. Bu da işimize yarar yani. Temiz. Ve abi şöyle yan hesabımıza da birkaç tur item vereceğiz şimdi. Zırhla kostümü almıştık az önce. Kafalı almıştık. Kostümü de kendimiz getirmiştik az önce. Bunun set bonusu veren zırhını da aldım. Bu set bonusuna şimdi bir tane on beş rüzgar getireceğiz düz. E P ve S R gelmesine gerek yok. Herhalde çar rahatlıkla döneceğini düşünüyorum. Hesaptan da kendimizin bizzat almış olduğumuz, neredeyse bu itemler herhalde serimizin, Vayne serimizin başında almış olduğumuz itemler bunlar. Özellikle şu gümüş bilezik herhalde bir iki aydır falan bizim üzerimizdeydi. Artık bunları satacağız artık yavaş yavaş. beş kritikli bu benim şamandan kalma itemler şu ikisi. Bunu biz kendimiz efsunlamıştık. Şunu da pazardan almıştık. Bayağı oldu herhalde. Birkaç aydır üzerimizdeki itemleri artık pazar atma zamanı da geldi. Şöyle yançarımıza hemen verdik bunları. Şöylece envanterimiz çok kalabalık.
Şey Zodiac vesaire bu çarla yaptığım için bir tık daha üstümüz dolu. Şu hepleri kullanacağım. Şimdi şu zırhları falan da takalım üstümüze başımıza. İtemlerimiz zaten şöyle hemen göstereyim. yirmi şeytanlı kaskımız var. Şey e, küpemiz var. yirmi şeytan, sekiz güç, on üç çevikli, otuz S T R'de bir tane titan kalkanımız var. Bu bizim savaşçımızın da. Buradan aldık yine de güzel oldu. Bayağı güzel hasar katkısı sağlıyor bize. Kask zırh bu şekilde. Ayakkabı kolyeyi şimdi yan çardan alacağım. Bileziği de aynı şekilde. on rüzgar yirmi şeytanla bir tane bilezik gelecek. Hemen kostümleri ben ayarlayayım bakayım. Kostümü bir tane hemen on beş e, rüzgar getireyim. Hemen geliyorum daha sonrasında. Ve abi şöyle geldik. Son üç parça itemimiz kalmıştı. Bu üç parça itemi de hemen şöyle sizlere takdim edeyim. Yan çarımızdan bunlar da bizim Ziz benimin herhalde Otav itemleriydi bunlar. Zamanda ya da deli çocuğun ikisinden birinin. Hepsi şöyle bir K P ile on kritikli. Kolyemizde H P yokmuş ama belki değiştiririz artık H P'lisi de ihtiyacımız olursa. Bunu da tak. Bir tane de on rüzgar yirmi şeytanlı bileziğimiz var. Umarım bizi hani şu beş rüzgar eksiğimizden ötürü e, sıkıntıya sokmaz. Totaldeki rüzgar direncimiz şu anda doksan. Şeytana karşı gücümüz ise doksan beş. Ee, silah fişimiz bitecek. yedi saatlik kalmış. Bir yedi saatlik böyle takılsın hesap. Silah fişi bittiğinde de artık on iki saatlik pardon on dört günlük bir silah fişi daha çekeriz bu hesabı. Ama ben gitmeden önce ben bir şey daha yapmak istiyorum. Şu anda hesapta iki yüz otuz beş hep var ve üste giden tecrübemiz vesairemiz yok. Hemen buradan bir çıkış yapalım. Hemen bir yaptık. Ve şöylece Anadolu sunucusuna giriş yaptım. <laughs> Peki kardeşim senin burada işin ne diyecek olursanız. Abi Nesne Market'e geldim şöylece. Hemen buraya usul usul elmas yazdım. Elmas kutuya tıkladım. Burada yüzde elli indirim var elmas kutuda. Hemen bunu böyle bir tane aldım. Naçizane hemen yeniden kendi sunucumuza dönmeden hemen önce bir de otomatik av alalım. İki iş birden yapmış olmayalım. Hemen şöyle otomatik avda yazalım buradan. Şimdilik bir haftalık alacağız. Artık işimiz olursa bir hafta daha alırız ileride de. Hadi bir açılırsa inşallah. Böylece bir haftalık otomatik avımızı tıkırdattım aldım. Güzel. Şimdi hemen yeniden evimize geri dönüş yapalım bakalım. Çok hızlı bir şekilde. Ve şöylece geldiğimizde hemen sol üstte gittik ve bir aylık nesne düşürme şansımız, tecrübe yüzüğümüz ve yerdeki yangı toplama ihtimalimiz arttı. Ve bunu sadece yüz yetmiş ikiye yaptık. Evet. Siz de şayet fakirseniz ve paranız yoksa, paranızı boş yere harcamak istemiyorsanız Anadolu sunucusuna gidip elmas kutunuzu alıp gönül rahatlığıyla oyununuzu oynayabilirsiniz abi. Devam edelim. Ve abi hesabı da şöyle bir yere bıraktım. Sarı bayrağın olduğu bay- ormandaki en herhalde en ve tek <laughs> tek noktamız burasıydı. Maalesef e, bir tık dolu, kalabalık. sekiz kişilik grupla kasıyor arkadaşlar ama ben de yanlarına şöyle onları pek rahatsız etmeyecek şekilde bıraktım. Sadece bir tane arkadaş yanımıza takılmış ama sıkıntı yok. Ben de genelde şu araziyi falan temizlemişti. O şekilde takılacağız, kasılmaya çalışacağız elimizden geldiğince. İtemlerimizi de çözmüştük zaten, gösterdim. Bir tane elementer güç taktım. Hasarımın yetmediğini gördüm. Yetmeyeceğini öngördüm daha doğrusu. Böyle bir ekstra güç kazanımı getirdik buradan da. Güzel oldu, güzel. yüzde on rüzgar gücü geliyor. Bize bin iki bin falan hasar katkısı sağlıyor bu şekilde de. Hesap böyle kasılsın. X P bonusumuz şu anda yüzde iki yüz. Düşük ama iş yapar. Fena değil. Bir de şu kendi kostümümün bir X P bonusu veren petine bakacaktım. Onu unutmuşum. X P'im de şu anda kırk dokuz zaten. Herhalde alsam da yetmeyecek gibi. Bakayım yine de ben. Yani petlerin hepsi şu anda zaten doksan etmiş. Artık onu biz bir sonraki sefere, yarınki bakımdan sonra indiririm hesap bir tur.
Daha sonrasında yeniden çıkartırım. Herhalde şunlardan bir tanesi. Şu Angora kedisi vesaire olabilir belki. Ee, bakalım hemen buradan da. Halia Akulios falan diyor. Herhalde bunlar binek mi? Halio ile Akilios aynen bunlar binekmiş maalesef. Bir petle bir e, bunların bir bonusu yokmuş ne yazık ki ama e, dert değil abi. Bu şekilde kasarız biz de. Dert değil, sorun değil. Hesap bu şekilde takılsın. Umarım artık yarın uyandığımızda X P'miz şöyle yüzde elli falan olursa güzel olur. Devam. Ve abi şöylece geldim. Hesabımız neredeyse bir herhalde bir on iki saate yakın süredir kasılıyor. Tabi on iki saatin on ikisinde de kasılamadı. Bir üç saat falan kasılamadı. Totalde yedi sekiz saat bandında bir X P kasımı durumu olmuş. Ve X P'miz on yediden elli ikiye elli üçe kadar gelmiş. Gayet güzel. E, saat onda bakım vardı. Saat bir gibi bitti galiba. Ben de hemen biter bitmez oyuna girdim. Büyülü ormanda şu araziye bıraktım. Hesabın hasarı çok yüksek olmadığı için burası gayet bizim için yeterli bir yer açıkçası ama bu arkadaş da bırakmış. İnşallah sarı bayraksındır. Yok değil. Birazcık kötü oldu. Neyse hesabı da böyle bıraktık. Hesap kasılmaya devam ediyor. Hemen bilgelik ve bir tane tecrübe yüzü taktım. Bu tecrübe yüzü bittiğinde de e, elementer güç koruma taşıma yeniden geçeceğim. Elementer güç koruma. <laughs> Elementer güç taşıma yeniden geçmiş olacağım. Hasarımız bir tık bu şekilde zayıf kalıyor. Ancak X P'miz şöyle göstereyim. yüz K civarlarında geliyor. Gayet güzel. Bu şekilde hesap kasılmaya devam etsin bakalım. Herhalde günün sonunda bugün hesabımız doksan yedi seviye olmuş olacak gibi duruyor. Bakalım. Hemen devam edelim. Diğer hesapları da göstereyim sizlere. Ve şöylece geldik Ninja'mıza. Ninja'mız yine bildiğiniz gibi kasmaya devam ediyor. Bakalım kaç seti olmuş şu zamana kadar. otuz sete yaklaşmışız. Gayet iyi. Petimizin süresi kaç gün kalmış? Bir gün on saati kalmış. Hiç fena değil abi. Gayet güzel. Normalde bu set sayısı şu anda kırka yaklaşıyor olması lazımdı. Ben on iki setinde oynadım bu hesabın daha öncesinden. on iki miydi? on beş miydi? Öyle bir şeydi. Yani şu anda kırk kırk beş set arasında bir set kasıyor olması lazımdı. Ama dediğim gibi ben biraz yine oynadım. Şu anda elimizde otuz tane var. Herhalde bu Vayne süresi bitene kadar, Leon'da süresi bitene kadar bir elli sete yaklaşırız gibi geliyor bana açıkçası. Tapınak gerçekten çok kalabalık. Hemen şu üst tarafta da benim savaşçım kasılıyor zaten. Anda bakın Metin patlat yazıyor burada. Anda burada. İkisini aynı yere bıraktım bilerekten ki hani birisi gelirse en azından sarı bayrak olduğumuzu bilerek gelsin gibisinden ama her, her bayraktan adamlar geliyor. Hemen savaşçıya da geçelim abi serice. Savaşçıya da geçtik şöylece. Yanıma pelerini de aldım. kırk tane pelerinim var. E, duvarlara falan takılınca pelerin basmaya çalışıyorum. Pek izlemiyorum gerçi. O tavda kendi kendine basıyor. Şöyle göstereyim. Kendi kendine basıyor basıyor kasıyor. Bol bol eldivenimiz var. Burada üç, üç saatlik varmış. Burada bir buçuk saatlik var. İşte daha yan çarımda bir ton eldivenim var. Ama aa yirmi orkluk pala lan oğlum palaymış. Şaka mısın kankam? <laughs> Bir tane daha kaskı Efsun düşüremedik ama hala yan dandik itemlere Efsun gelmeye devam ediyor. Abi böyle bir şey var mı ya? Yani zibilyon tane kask baktım şu zamana kadar ama bir tane bile tam Efsunlu bir kask denk gelmez mi abi? on ölümsüz sura kask geliyor mesela. Kardeşim tam Efsun yok mu sizde? Bu hesabında hemen size kral yakalasını göstereyim. Neredeyse otuz set, hatta belki bu e, pelerinle otuz sete ulaşmış olabiliriz diyecektim ki olamadık gibi aynen. E, otuz sete yaklaştık bayağı bir. yirmi iki destemiz otuz destemiz olacak. yirmi ikinci kartımızı da düşürdük an itibariyle. Güzel. Bu hesap güzel ilerliyor. Bu hesabın yüksek ihtimalle pelerinini kasarsak ve harita boş kalırsa net bir şekilde elli altmış seti belki yetmiş sete çıkacağından hiç şüphem yok ama harita boş kalmıyor ve pelerine de kasmayacağız gibi büyük çoğunlukla. E, ama eldivenimiz olacak tabii ki de. Bakalım. Umarım güzel güzel farm atarız. Artı basma şeklimiz de bu tarzdaymış. Baya bir dil yaprak maprak olmuş. Lanet kitabımızda dört yüz bir tane. Yok, bu farklıymış. Lanet kitabımızda dört yüz elli altı taneymiş. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz abi. Güzel. Hesaplarımız bu şekilde devam etsin. Bir günün sonunda artık herhalde bir ellişer set oynamış olacağız gibi duruyor, bakalım. Ve abi şöylece savaş hesapla da oynamayı bıraktım. Altın Kral ganimeti yine alamadım. Yani ilginçtir ki gerçekten gelmiyor. Hani oyun birazcık galiba bizle maytap geçmeye falan başladı. Altın Kral alamadım ama yirmi, yirmi bronzumuz var. yirmi dokuz tane de pardon yirmi gümüşümüz var. yirmi, yirmi dokuz tane de bronzumuz var. Yani bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Normal değil bence bu kadar kötü olması. Yani hiç altına yaklaşılmıyor bile. En yakın olduğum bir beş yüz yirmi beş yüz otuz mu ne aldım? Ama diğerinde yaklaşılmıyor. Asla yaklaşılmıyor. Ya dörtle direkt tekte dört buluyorum. Ya gidiyorum beşle direkt tekte kral falan buluyorum. Dur şurada enayi kutsama kağıdı buldum. Dur onu bir alayım ben bir. Heh. Yani imkansız. İmkansız abi. Gerçekten imkansız. Yapacak bir şey yok. Hani şansımızı denedik. Şanssızız biz. Bayağı bir şanssız hem de. Ya da oynamayı bilmiyoruz. İkisinden birisi. <laughs> Ama bence şanssızız. Şanssız olmamız daha bir e, güzel geldi bana açıkçası. Bilemedim. Bir tık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Hani bu Vayne muhabbeti bir tık birazcık bizim belimizi büktü gibi oldu. Pek bir getiri sağlayamadık ama olsun. Yapacak da bir şey yok. E, belki bu gümüş kralları açabiliriz. Şu bronzları bir açalım. İçinden ha, açamıyoruz. Dur hemen şöyle bir ayar çektik. E, bunlar da zaten gold çıkıyor sadece. Yang atıyor. Bir de şu kral destesi atıyor. Zengin olduk hemen yüz K yanklarla. Güzel. E, bunları da belki açarız. Belki satarız. Dursun şimdilik bir şeye karar vermedim. Yani totalde pek bir şey getiren olmadı ama en azından denedik abi şansımızı. Devam. Ya şöyle geldim. Bütün kaskları vesaireleri her şeyi bir enerji parçasına döndürdüm simyacıda. Ya şu gümüş kral ganimetlerini bir açasım var. Bunların içinden metal atıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir metal atarsa aklımda atış ayakkabısını art dokuz denemek var. İçimde öyle bir güzel his var yani. Metal atarsa sanki geçecekmiş gibi hissediyorum. Şöyle L tuşumu hemen siz daha rahat görebilin diye şuraya açıverdim. Umarım metal atar da bir dokuz deneme şansı, bir fırsatı buluruz kendi kendimize. Kitap sandığı güçlendirme diyor. Arttırma kağıdı, Efsun'da örümcek yumurtası, rüzgarın ayakkabıları attı, yang atıyor. Kutsama parşömeni son sekiz kank, bu ne lan oğlum? Lan ne oluyor lan? <laughs> Evet, bir tane nemer aldık. Oğlum E T P nereye gitti? E T P kayboldu. Ha, normal atmış zaten. Evet, atmadı. Bir tane arttırma, bir tane de efsunumuz varmış. Maalesef şansımızı denedik ama bir türlü olmadı yani. Yapacak da bir şey yok tabii ki de. Bari şunu da şunu atalım hazır gelmişken. Bunu da yerde bulmuştum bu arada.
Kaç gelmiş? altı beceri gelmiş. Evet, çöp oldu birazcık. Şunlar e, çöp müydü ya bunlar? Herhalde dandikti. Bunları da attık bir anda. Yani denedik şansımızı. Denk gelebilirdi. Gelmedi abi. Yapacak bir şey yok. Abi şöyle geldik. Yayındayız. Pazarımızın maalesef ki süresi bitmiş. Şöyle size de göstereyim. Hemen önce bir pazara girmemiz lazım tabii ki de. Pazarımıza şöyle girdik. sekiz wonluk çıtırdan bir satışımız olmuş. Ben en son ben en son gidip bunları pazara atmayı unutmuşum. Pazarımın da öyle boş bir yere süresi gitmiş. Şimdi yeniden bir tur pazar çekeceğim ama şöyle uzun günlü, şöyle bir iki haftalık falan pazar açmaya çalışacağım. Birazcık bize premium dükkan lazım. O yüzden birazcık ben birazcık hep alıp geleyim bakayım bir seri. Şöyle bir iki yüz iki yüz elli hep alıp geleyim bakayım bir hemen. Sonra beraber birazcık premium dükkan açalım abi. Şöyle abi bir miktar hep aldım. Şöyle şurada üç tane varmış. Arkada kaç tane var bakalım. Arkada da iki tane daha var galiba. Bir de şu ikinci sayfaya bakacağım. Aynen. Totalde iki yüz elli hep almışız. Şunlarla birazcık bir premium dükkan deneyelim. Ya bayağıdır şu Nesne Market'e hala indirim gelmedi. Şu Ejder Tapınağı girişi indirimi. Onu bekliyorum abi, hala gelmiyor. İnanılmaz bir derecede. Ejder girişleri şu anda yetmiş M abi. yetmiş M'e ejder giriyorsun. Çok pahalı. Çok pahalı. O yüzden ejder yapasım da gelmiyor. Bakalım, yapacak bir şey yok. Hemen almaya başladık. Bir tane on iki saatlik hızladık. Bir gün altı saat verme abisi. Verme yavrum. Abo dur dur dur. Bu app. App sömürme kutusu. Hemen şuradan bir daha girdik. Evet, giremedik. Lan erkek miydin sen? Fulunean deyince karı sandım demiş. Dayı ayıp, ayıp, ayıp oluyor. Kurbağa prens ayıp oluyor. Şöyle yeniden geldik. Bir gün güzel. üç gün çok iyi. altı saat çöp. on iki saat idare edebilir. iki gün. Quaresma güzel. kırk saat gayet iyi. on iki saat de iyi. altı saat verme be adam. Bak sona yine bir böyle pastanın üstündeki o çilek gibi altı saatlik konduru verdi ama yine güzel oldu. Fena değildi. Bir şunları bir indirelim bakalım biz. Kaç saat olmuş? Ve abi toplamda bakıyoruz neredeyse on üç günlük, on iki buçuk günlük bir premium dükkanımız olmuş. Bu bizi hayli hayli götürür. Şu ninjamızın bütün itemlerini pazara sallayacağım. Hatta bütün çarlardaki itemleri tek tek bakıp şöyle kullanmadıklarımı, çer çöpe olacakları, yani şu anda ihtiyacım olmayanları pazara sallayacağım ki won getirisi olsun bize. Artık yeni bir e, item alma arayışına girmemiz lazım çıtırdan. Bakalım devam edeceğiz. Ben şunları bir pazara doldurup geleyim hemen abi serice. Abi şöyle geldik. Bizim silah fişimizin maalesef ki süresi bitmiş. Yani şimdilik bir on delici yapmasam mı diye düşünmüyor değilim. Belki onun yerine on iki güçlü böyle veya ne bileyim böyle güç verecek bir şey yapsam daha iyi olabilir belki. Şeytan olabilir. Bilmiyorum. Belki on delici yapmayabiliriz. Şöyle güzel bir efsun yakalamaya çalışacağım açıkçası ama çok efsun da yemeyeceğim. Şöyle birazcık bir şunu ben bir üstünde oynayıvereyim bakayım. Eğer ki on delici gelirse sericen hemen on delici bırakırız. on delici gelmezse de başka bir şeyler yaparız artık duruma göre. Hemen birazcık oynayayım geleyim bakayım bir. Ve abi yine tahminlerim asla ve asla sekmedi. Yaklaşık sekiz dokuz efsunda hemen bir on delici getirdik. Sekmez. Ben ne zaman ki zor gelecek dersem kolay gelir. Kolay gelecek dersem de üç yüz efsun yer. O yüzden hemen geldi. Ben de saldım böylece. Ejder'e mejder'e de girmiyoruz gerçi. on delici pek şu anlık işimizi görmüyor ama dursun abi kenarda. Sıkıntı değil. Abi şöyle geldik.
Yeniden at yemlerimizi biriktirdik. Burada nerede ben göremedim ama aha da burada elli altı tane at yemimiz var yine. Atımızı yeniden bir level attırma challenge yapacağız. Allah'ım ne olur geçsin artık lütfen. Tık yaptım. Gene yükseltilemedi. Eyvahlar olsun. Peş peşe ilk defa iki kere yaktı. Hiç hoş değil, hiç hoş değil ama yapacak bir şey yok tabii ki de. Bildiğiniz gibi yüzüğümüzün, lollipopumuzun süresi bitmiş. Bitmişti yani. Ben de yeniden bir altı tane yeşil şans aldım. Yani bunlardan çıkmazsa pazarda nazarım var. Onu kullanacağım ama umarım buradan bir bekçi alırız artık. Lütfen. Çok lazım. Şu ilk sandığı beraber açalım. Ben gerisini sonra açacağım hemen serice. Ne olur gelsin artık. Vallahi ya. Herhalde bir elli tane falan açtım şu ana kadar. Bu ne? Gaya sandığı. Bunu boş ver. elli altmış tane açtım ama hala gelmiyor. Ulan Gaya sandığı demek gelesi varmış. Yine geldi. Aldık. Şu ikinciyi de açalım o zaman. <laughs> Çok hızlı açtık çünkü. Yani gelmiyor abi. Gelmedisi gelmiyor. iki yüz herhalde bir yüz iki yüz sandığa doğru ilerleyeceğiz bu şekilde. Bakayım şu dörtlüyü açıp hemen bir serice geleyim bakayım ben bir. Abi yine gelmedi. Yine çıkartamadık. Bir saldırı bir savunma arkamız var. Fena değil. Bir tane de Gaya sandığımız varmış. Bundan bayağı bir Gaya atıyor aslında ama açsak mı? Şimdilik dursun, açmayacağım. Şunu da pazara atayım. Satayım yani pazarda. Kötü oldu. Aç, çıkartamıyoruz abi. Çıkartamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Çıkmıyor. Şansımız yok yani bu konuda. Abi şöyle geldik. Up uzun. Oğlum Porky ne yapıyorsun lan bacağımın arasından? Git buradan. Upuzun bir aradan sonra bir ejder yaptık. Chat'ten Serkan Reis geldi bize iki yüz tane bilet verdi. Dedi ki kardeşim ben zaten kullanmıyorum. Al bari ejder girdi artık bir farklı bir şeyler yap dedi artık dedi. Canımızı sıkma dedi. Ben dedim tamam abi buyur getir hemen yapalım dedim. Alt tur ejderi döndük. Bir kısmını pazara attık. Pazarda şöyle satılmaya başladılar bile ufaktan. Şöyle göstereyim. Geri kalanı da dedik ki açalım. Onun yanında üç tane de Efsun düşürdük Efsun esas etkinliğinden. Yerden bulduğum beş Efsun Zodiac kılıcını atmaya çalışacağız şimdi bunları. Yalandan şöyle bir elli ortalama falan gelirse belki ileride kendimiz kullanırız. Güzel olur. Şöyle ikini vurdum. altı ortalama üç delici beş yarı geldi. Bir daha vurdum. Tık yaptım. sekiz beceri üç yarı şey beceri falan filan. Şöyle sonucu da vurdum gitti bakalım. otuz bir ortalama üç zehirleme. Ah lan, bir kırk bir olsaydı iş yapardı aslında ama otuz bir olduğu için ve zehirleme yavaşlama falan filan dediği için yaramaz gibi ama olsun. Birazcık yaklaştık ama olmadı. Sıkıntı yok. Hemen şu kutuları ufaktan başlayalım. Bayağı bir kutumuz var. Herhalde bir otuz tane falan vardır. Hemen şöyle çıtırdatmaya başlayayım ben serice. Yani içinden beklentimiz Efsun Esesi çoğunlukla. Şöyle L tuşunda basayım hatta siz rahat rahat görün şöylece. Yani bakalım. Bakalım belki bir efsun olur, bir alev olur, bir iki tane alev olur. Yani iş yapabilir ama sanmıyorum ki biz alabilelim buradan. Kan taşı, duygu çantası falan filan diye veriyor hala bize. Ruh taşı, demir kutu, tahta kutu, kan kırmızı, inci. Evet, ruh taşı atmaya devam ediyor. Efsun nesnesi hala yok içinden. Arttırma kağıdı üç tane attı. Fena değil ama efsun lazım bize. Efsun atarsa daha iyi olur. Alev atarsa daha iyi olur aynı şekilde. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Duygu çantası, duygu çantası diyor. Evet. Son kutularımız kaldı. Mavi inci, kan taşı, ruh taşı, kutsama küresi attı. Bir tane de beyaz inci attı. Arkada var mı? Arkada yok galiba aynen. Yani bütün kutuları açtık ama sadece üç tane arttırma kağıdı aldık. Yani bir tık kötü oldu. Bir tık bayağı bir zarar yazdı ama olsun. Sıkıntı değil abi. Denedik şansımızı. İçinden Efsun çıksaydı bir tane bileziği atardık. Ama güzel oldu. En azından bir ejder dönmüş olduk ya uzun aradan sonra. Ya şöylece oyunuma yeniden giriş yaptım.
Pazarda birkaç eşya, eşyamız satılmış. Şöyle göstereyim. Para kişisel dükkanından alabilirsin diyor. Hemen şöyle bir girelim. En son dün sanırsam bu Zodiac kılıcı Efsun atmıştık. Biz otuz bir ortalama getirmiştik ama daha sonrasında yayından bir arkadaşımız geldi. Serkan Reis. Dedi ben de atacağım bir iki tane ver bakayım dedi. Aldı şöyle bir sekiz zeka beş delici bir Efsun getirdi. Böylece kaldı. Bunu da artık pazara sallayalım gitsin hatta. Bunu en son elli beşe mi ne attıydım herhalde. elli beşe mi sallayayım. Belki giderse gider abi, sıkıntı değil. Onun yanında pazarımızda yirmi bir wonluk bir satışımız olmuş. Hala gidecek itemlerimiz var. Şöyle ninja itemlerimiz daha duruyormuş. Hepsi duruyor hatta. Hiçbiri satılmamış. Gayet iyi. E, bu yirmi bir won'un herhalde büyük kısmı bizim farmımızdan gelen yirmi bir won'dur diye düşünüyorum yani. Ve total paramız yeniden kırk won bandına çıkmış oldu abi. Bu sayede çok temiz oldu. Çok güzel oldu. Bayağı bir sevindirici bir haber bu benim için. Ben şöyle pazarı tekrardan bir düzenleyeyim bakayım. Artık herhalde e, bu videonun sonunda, eğer ki bu videoda olmazsa da diğer videonun girişlerinde bir yerlerde artık ninjamızı yüz level yapmak istiyorum ben açıkçası. Şimdi hemen oyuna yeni girdim zaten. Ninja'yı da hemen serici bir yere bırakacağım o tava. Kendi kendine kasılmaya devam edecek. Şu anda hesabımız doksan yedi buçuk seviye. İnşallah diğerki videomuzun girişinde ninjamız artık yüz level olmuş olacak abi. Devam edelim. Ya şöylece geldim. Bir tur da biyolog vereyim dedim. Bayağıdır vermiyorum. Ben unutup duruyorum bu biyoloğu ama ne yapalım? Gidip gidip geliyor işte. Aklıma bazen denk geliyor. Geçenlerde ben on tane araştırmanın özütü almıştım. Bakalım nerede, evet, bulabilecek miyiz acaba? Aha da burada on üç tane araştırmanın özütü varmış. Herhalde bu üç tane de çarktan falan çıkmıştır. Artık ben bunları basa basa ilerlemek istiyorum abi. E çünkü hem çok fazla hem de hala daha fazla çok yolumuz var. Çok aşırı fazla yolumuz var. Yani bunları basa basa ilerletelim abi. Hatta belki üstüne hızlandırıcı vesaire bulursam yüzde on, yüzde beş, yüzde otuz her neyse. Bunları da basa basa artık hızlandırmaya çalışacağım. Yani bu araştırmanın üstü bittikçe artık bunu tedarik etmeye de çalışacağım. Devam edeceğiz abi. Böyle güzel. Böyle ilerlemeye devam abi. Güzel. Abi şöyle geldik. Çıtırından düşük bütçe bir simya denemesi yapacağız. Envanterimizde toplamda sekiz tane antik elmasımız, on tane de safirimiz var. Bakalım. Bence buradan güzel bir kar elde edeceğiz gibime geliyor. Benim tahminimi bastıktan sonra söyleyeceğim size. Hemen şunları bir üste vuralım abi çıtırdan. Öncelikle elmastan başlayacağım. Şöyle tıkırdattım. İlkini aldım. Bir tane daha sağdan yapıştırdım. Yaktık. O zaman dedim ben bir sana soldan verdim. Bir daha yaktık. Güzel. Şunu verdi. Ana vermedi. Bunu verdi. Tamam. Güzel. Bir antikamız, iki tane efsanemiz var. Fena değil. Bir tık zararımsı ama neyse. <laughs> Hemen safirleri geçiverdik hoca efendi. Safirden beklentimiz büyük. Bakalım bizi yüzüstü bırakacak mı yoksa beklentiyi karşılayacak mı da efsanevi geçmiyor ki dayı. Oo, Batanzi. Eyvah eyvah. Ver lan bunu. on tane de sadece bir tane mi geçti? <laughs> O zaman bunu vurduk. altıda altı aldık. Zararımız yok. Tık tık. Duvar geldi ama hmm, düşünelim bir zarar ettik mi bakacağız. Ben az önce şey düşünmüştüm. İki tane mitsi safir, bir, bir tane mitsi elmas, bir tane de efsanevi çıkacak diye düşünüyordum ama maalesef alakası bile yok. Bir kar zarar durum yapıp hemen gelelim serice. Şöyle geldim. Hemen minik bir hesap yaptık. Şöyle çıtırdan bir zarardaydık ama şimdi izliyorsunuz hemen. Hemen bir anda karı geçiyoruz. Şunu şöylece geçirdim.
Asıl şimdi geçecekti. Ben size demin yanlışlıkla bir yalan söylemiş bulundum. Bak şimdi efsanevi aldık. Tıkırdattık. Elimizde üç tane efsun vardı, onu da aldı elimizden. Bu arada abi en son pazarımızı düzenlemiştik. Ben yeniden pazarı düzenledim. Şöyle tekrardan da açtım. Bastığımız simyaları da şöyle koyuverdim. Toplamda bir üç buçuk dört won gibisinden bir zarar etmişiz ama sıkıntı yok. Dursun abi. Sorun değil. Böyle dursun yani. üç buçuk won zararla yata uyuyabilirim. <laughs> Uyuyabilirim. Sıkıntı yok. Şu paramızı da üstümüze aldık. kırk otuz dört won paramız var. Buradan da bir yirmi yirmi iki won civarında para gelecek şu üçünden. Pazarımızda hala satılacak itemlerimiz de var. Devam edeceğiz abi. Güzel. Şöyle bir elli altmış won bandından yaklaşmış olduk. Farmımızı devam edeceğiz. Paramızı yeniden katlamaya devam edeceğiz. Bir yandan ticaret gibisinden bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Denk geldikçe bir şeyler de alıp satacağız herhalde. Bakalım abi, devam edelim. Güzel. Veya videomuzda bu kesitle artık noktalayalım derim. Ya videomuz bir tık böyle çekim aşaması çok uzun süren bir video oldu ancak bir tık böyle hani yavan tat vermiş olabilir. Ama kusura bakmayınız. Bundan sonraki videolarımız çok daha güzel olacağını garantisini verebilirim. Oyun zevkimi ufaktan yeniden kazanmış durumdayım. Zaten bunu yaptığımı görüyorsanız abi benden de tamam olmuş. Bu adam olmuş dersiniz bana. Güzel abi, hesabımız ufaktan yeniden kasmaya başladım. Dün gece ormanda bayağı bir kasılmış. Hesabımız doksan sekiz olmuş ve X P'si de yüzde altmışa kadar gelmişti. Ya ben de dedim hazır evdeyim. Hazır bilgisayarın başında oturabiliyorum şu anda. Dedim en azından bir Oçağı Tapınağı'na geleyim de şu çarı bir kasmaya çalışayım. E, bence en güzel X P kasılabilecek mekan burası. Tabii ki de kimse size karışmadığı sürece. Birisi gelip bizim düklerimizi kesene kadar burada hesabımız yüz level olmaya çalışacağız. Yani elimizden geldiğince. Savaşçımıza da Sırlar Yüzüğü ve Liderin Kitabı artılı taktım. Savaş şu anda yüz beş level. yüz altıya çok az kalmış. X P'si yüzde seksen falan olmuş. E belki savaşta kasmaya ufaktan başlanabilir ama şu anlık bir gereği yok yani. Belki sıfırlamaya çalışırım X P'sini. Bakarız duruma göre. Bu şekilde devam edeceğiz. Umarım artık bir sonraki videomuzda yüz level olmuş olarak görüşeceğiz. Umarım değil, yüz level olmuş olarak gözükecek, gözü-, görüşeceğiz abicim. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır ve video, video hoşunuza gitmiştir. Şayet hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.